Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizlere bu demirci masası alet geliştirir masasını birazcık özelleştirdim. Datapack'lerle bir tık geliştirdim diyebilirim. Öncelikle direkt bu şekilde bu aletleri birleştirerek büyülü altın elma elde ediyoruz. Bu tecrübe iksiri, bu elma ve tecrübe iksiri büyülü altın elma oluyor. Aynı şekilde şuraya geliyoruz. Netherite set yapacağız birazdan. Şöyle koyayım. Tamam. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz ve komple bir netherite set aldık. Oyunun sesi kapalı bu arada. Şimdi elmaslara gelelim. Aynı şekilde elmas set de yapabiliyoruz. Açıklama kısmında indirme bağlantıları var. Oradan indirebilirsiniz. Atı da aynı şekilde yapabiliyoruz. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bunu atayım. Evet. Buraya kürek yapıyoruz bir tane. Elmas kürek, elmas kazma ve elmas balta yapabiliyoruz. Aynı şekilde netherite'dan da yapabiliyoruz. Açıklama kısmında indirme bağlantıları var. Oradan istediğiniz şekilde indirip oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Tamamen kendi tarafımdan yapılmış bir üründür. Hoşçakalın, bay bay.